Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'ndan yepyeni kamera arkası videolar ve fotoğraflar getirdim. Herkes dizinin yeni bölümünü büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisi reyting üzerine reyting alıyor ve her hafta kendi rekorunu kırıyor. İşte sizler için sevilen ekipten en özel Instagram paylaşımları da videolarımızda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.